Abi yedi yüz elli metre tırmandık. Çadırı oraya kurduk.
Delirdiniz mi? Küçülürüz var.
Günaydın. Kolay gelsin.
Günaydın.
Kahven var mı fazla?
Var tabii de ya kusura bakma ama sen hep böyle gelecek misin?
Hı hı.
Ne yapalım? Buyur bakalım.
Kek. Havuçlu tarçınlı.
Olur. Ee, aldın mı bakalım oğlanın ölçülerini?
Yok, alamadım. Daha göremedim çünkü.
E normal. Olmayan bir çocuğun ölçülerini nasıl alacaksın ki, değil mi? Yani tahmini olarak bir şeyler söyleyeceksin ya da yeni bir hamle olarak komşunun oğlunu kolundan tutup buraya kendi oğlunmuş gibi getireceksin, değil mi? Yanlış mıyım? Ya hiç bakma öyle salağa benzer bir halim mi var benim? Yok ayrılmış da bilmem ne. Oğlu olan bekar erkeğin genç kızlar üzerindeki dayanılmaz cazibesi durumu değil mi bu? Kaç şeker?
İki.
Pazar günleri senin gibi adamlar Bağdat Caddesi'ne sırf bu yüzden çıkıyorlar biliyorsun değil mi? Böyle yeğenlerini falan alıp oğullarıymış, kızlarıymış gibi geziniyorlar. Etrafa ölü kefal bakışlarla bakınıp duruyorlar. Duygusal duygusal, hayatın çelmesini yemiş genç adam tripleri falan. Küçücük çocukları da alet ediyor buna terbiyesizler.
Dur be, <laughs> yumruk içinde kaldım vallahi.
Ha ondan sonra iki yatıp kalktıktan sonra da yok benim kafam karışık, hayatımda halledemediğim bir sürü şey var. Şimdi canın acısa da bir gün doğru erkeği bulduğunda bana çok teşekkür edeceksin edebiyatı falan. Yemezler canım.
Vallahi yemiş gibi duruyorsun zamanında.
Defol. Diyeyim ki ben sana. Domuz.
Hoş geldin dostum.
Tişört alabilir miyim bir tane large?
Ne tarz bir şey arıyorsunuz?
Bir şey aramıyorum kardeşim. Tişört işte, ver bir şey.
Nasıllar?
Dalga mı geçiyorsun ya? Bu ne böyle ibne şarkıcı şey gibi? Erkek şörtleri nerede?
Hayır, tarzınızı bilmiyorum. Dolayısıyla yardımcı olamıyorum. Biz genelde kendi işlerimizi yapıyoruz. altmışlar seksenler arası retro. Buyurun buradan. Arada bakın bir tane koyu renkli var. O nasıl?